Evrendeki milyarlarca, trilyonlarca elektronun hepsi aslında zamanda hem ileri hem de geri yolculuk yapan tek bir elektron olabilir mi? Bu kulağa bilim kurgu gibi gelse de aslında Nobel ödüllü bir fizikçinin ortaya attığı son derece ciddi bir fikirdi. Gelin bu akıl almaz teorinin ne olduğuna ve neden yanlış olmasına rağmen modern fiziği sonsuza dek değiştirdiğine birlikte bakalım.
Hani bazen deriz ya, evrende aslında her şey birbirine bağlıdır diye. Peki ya bu sadece felsefi bir laf değilse? İşte bu soru sadece düşünürlerin değil, 20. yüzyıl fiziğinin en parlak ve en yaratıcı beyinlerinden birinin de aklını fena halde kurcalıyordu.
Şimdi bu büyük felsefi sorulardan uzaklaşıp fiziğin daha somut, daha elle tutulur dünyasına inelim. Çünkü bu büyük gizemin anahtarı evrenin en temel, en tanıdık ama aynı zamanda en gizemli parçacıklarından birinde saklı, elektronda.
Şimdi gözünüzde canlandırın, elinizde iki tane basketbol topu var. Birinin havası biraz daha iniktir, diğerinin üzerindeki logo silinmiştir. Kısacası onları birbirinden ayırt etmek çok kolaydır, değil mi? Ama işte işin tuhaf kısmı burada başlıyor. İki tane elektronu yan yana getirdiğinizi düşünün. İstediğiniz kadar güçlü bir mikroskopla bakın, nafile. Aralarında en ufak, zerre kadar bir fark bulamazsınız. Sanki hepsi aynı fabrikadan çıkmış mükemmel kopyalar gibi.
Bir elektronu elektron yapan şey ne? Aslında kimliği inanılmaz basit. Sadece üç temel özelliği var. Kütlesi, elektrik yükü ve spin dediğimiz bir özelliği. Bu kadar. Ve işin çılgın kısmı şu, evrende gördüğünüz, dokunduğunuz her şeyin içindeki trilyonlarca katrilyonlarca elektronun her biri ama istisnasız her biri bu üç özelliğin tıpatıp aynısına sahip.
İşte bu durum 20. yüzyılın en dahi ve en uçuk fizikçilerinden John Wheeler'ın aklını fena halde kurcalıyordu. Kendi kendine soruyordu. Yahu bu nasıl iş? Doğa neden bu kadar tembel olsun ki? Neden trilyonlarca farklı elektron yaratmak yerine tek bir kalıbı alıp tekrar tekrar kopyalasın? Bu mükemmel aynılığın altında başka bir şey olmalıydı.
Wheeler'ın bu soruya verdiği cevap işte o gerçekten akıllara durgunluk veren cinsten. Ama o cevaba gelmeden önce küçük bir hazırlık yapmamız lazım. Fizikçilerin kullandığı çok temel bir aracı, bir tür haritayı anlamamız gerekiyor. Buna uzay zaman diyagramı diyoruz. Kulağa karmaşık gelse de aslında bir parçacığın bütün hayat hikayesini tek bir bakışta görmemizi sağlayan basit bir çizim.
Bu diyagram üzerindeki her parçacığın kendine ait bir yolu var. Buna dünya çizgisi deniyor. Şöyle düşünün, bir jet uçağı gökyüzünde arkasında beyaz bir iz bırakır ya, işte o iz uçağın rotasını gösterir. Dünya çizgisi de tam olarak bu. Parçacığın geçmişte neredeydi, şimdi nerede, gelecekte nereye gidecek, hepsini tek bir çizgide gösteren bir rota.
Bu haritaları okumak da çocuk oyuncağı. Düşünün ki dikey eksen zaman, yatay eksen de mekan. Yani çizgi yukarı doğru gidiyorsa parçacık zamanda ileri gidiyor demektir. Sağa sola kayıyorsa uzayda hareket ediyor. Eğer bir parçacık hiç kımıldamadan duruyorsa çizgisi dimdik yukarı çıkar. Hareket ediyorsa çizgisi yana doğru eğim yapar. İşte bu kadar basit.
Tamam, haritamız hazır. Şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü Wheeler'ın o meşhur radikal fikrine dalıyoruz.
Hikaye o ki, 1940'larda bir akşam John Wheeler telefonun başına geçer ve dahi öğrencisi Richard Feynman'ı arar. Wheeler sorar, "Feynman, sence neden bütün elektronlar birbirinin tıpatıp aynısı?" Feynman, bariz olanı söyler. "E çünkü hepsi elektron, da ondan." İşte o an Wheeler bombayı patlatır. Hayır, belki de hepsi aslında tek bir elektrondur.
Nasıl yani? Evrendeki trilyonlarca elektron nasıl tek bir elektron olabilir ki? Wheeler'ın fikri tam bir çılgınlık. Diyor ki bu tek bir elektron zaman içinde acayip karmaşık zikzaklar çizen bir yolculuk yapıyor. Geçmişten geleceğe gidiyor, sonra bir anda geri dönüp tekrar geçmişe gidiyor, sonra tekrar geleceğe. Kıvrıla kıvrıla akan bir nehir gibi düşünün. Biz, yani şimdi dediğimiz an, bu nehrin üzerindeki düz bir çizgi olsun. Nehir bu çizgiyi her geçtiğinde biz onu farklı bir elektron olarak algılıyoruz. Aslında gördüğümüz tek şey aynı elektronun zaman içindeki yolculuğunun farklı anları.
Tamam, fikir ilginç ama burada bariz bir sorun var, değil mi? Yani bir parçacık zamanda nasıl geriye gidebilir ki? Bu kulağa bilim kurgu gibi geliyor.
Peki o uzay zaman haritamıza geri dönelim. Bir dünya çizgisinin yönünü tersine çevirirsek, yani zaman oku aşağıyı gösterirse, bu matematiksel olarak ne anlama gelir? Fizik bize bunun için ne söyler? İşte teorinin en parlak, en zarif kısmı burada ortaya çıkıyor. Cevap, elektronun antimadde kardeşi, adeta zıt ikizi olan pozitronda saklı. Pozitron dediğimiz şey elektronla neredeyse her açıdan aynı. Kütlesi aynı, spini aynı, tek bir farkı var. Elektronun yükü negatifken pozitronun yükü pozitif.
Ve Wheeler'ın matematiği şok edici bir şey gösteriyordu. Zamanda geriye doğru hareket eden bir elektron, bizim tarafımızdan gözlemlendiğinde tıpkı bir pozitron gibi davranır. Yani zamanda geriye giden bir elektron aslında bir pozitrondur. Düşünsenize, bu tek bir fikirle madde ve antimadde aynı hikayenin sadece farklı yönlere giden iki karakteri haline geliyordu. İnanılmaz zarif bir birleştirme.
Bu fikir o kadar güzel ki, o kadar şık ki insanın doğru olmasını istiyor. Ama bilim dünyasında güzellik tek başına yetmez. Bir fikrin ne kadar zarif olduğu değil, gerçekliği ne kadar yansıttığı önemlidir. Ve işte Wheeler'ın bu güzel teorisi çok sert bir duvara toslamak üzereydi.
Çünkü bu teorinin kaçınılmaz bir sonucu vardı. Mantık çok basit. Eğer evrendeki her şey tek bir parçacığın ileri geri gitmesinden ibaretse, o zaman ne kadar ileri gidiş varsa o kadar da geri gidiş olmalı. Yani evrende ne kadar elektron varsa tam olarak o kadar da pozitron olmalıydı. Birebir, mükemmel bir denge.
Peki gerçekte durum ne? Gözlemlerimize baktığımızda gördüğümüz şey bu teorinin tam tersi. Evrenimiz ezici bir şekilde maddeden yapılmış. Etrafınızdaki her şey, gezegenler, yıldızlar, hepsi madde. Antimadde ise o kadar nadir ki bulmak için özel laboratuvarlarda inanılmaz bir çaba sarf etmemiz gerekiyor. Yani teorinin öngördüğü o mükemmel denge gerçekte yok.
Ve böylece bu basit ama acımasız gerçek Wheeler'ın o şiirsel fikrini çürüttü. Tek elektronlu evren modeli ne kadar akıllıca ve güzel olursa olsun maalesef yaşadığımız evreni açıklamıyordu.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Aslında en ilginç kısmı şimdi başlıyor. Çünkü bazen bilimde yanlış bir fikir, doğru bir fikirden bile daha değerli olabilir. Bu yanlış fikrin küllerinden modern fiziğin seyrini değiştirecek yepyeni bir şey doğdu.
Wheeler'ın öğrencisi Feynman bu fikrin içindeki o tek bir pırlantayı fark etti. Teorinin tamamı yanlıştı evet ama şu fikir, antiparçacıklar zamanda geriye giden parçacıklardır. İşte bu devrimciydi. Feynman sadece bu fikri aldı, üzerine kendi dehasını ekledi ve bugün Feynman diyagramları dediğimiz parçacık etkileşimlerini inanılmaz basit bir şekilde gösteren çizimleri geliştirdi. Wheeler'ın oyuncak bir fikir olarak gördüğü şeyden yola çıkarak geliştirilen bu diyagramlar Feynman'a Nobel kazandırdı ve bugün parçacık fiziğinin adeta alfabesi haline geldi.
İşte bu yüzden tek elektronlu evren hikayesi çok değerli. Bize bilimin sadece doğru cevapları bulmak olmadığını, aynı zamanda doğru soruları sormak olduğunu hatırlatıyor. Bazen güzel, kışkırtıcı ama yanlış bir fikir, sizi sıkıcı ama doğru bir fikirden çok daha verimli yollara sokabilir. O yanlış fikir yepyeni kapılar açabilir. Peki size soruyorum, kim bilir şu anda bir yerlerde birinin aklına gelen hangi çılgın fikir geleceğin bilimini şekillendirecek? Belki de bir sonraki büyük devrim bugün bize tamamen yanlış görünen bir düşünceden filizlenecek. Sonuçta bilimi ileri taşıyan şey de bu değil mi? Sormaktan ve hayal etmekten asla vazgeçmemek.